Usta bir bakar mısın? Aşkım sen ne yapıyorsun burada?
Aşkım ben sanayide çalışıyorum.
Niye bana söylemedin böyle bir şeyi? Sen, sen... Lan senden başka kadın yok burada.
Ya ben yıllardır yapıyorum bu mesleği ama sana söylemeye utandım. Ne yapayım?
Tamam da bana keşke yalan söylemeseydin ya. Ya ben böyle mi öğrenecektim senin sanayide çalıştığını?
Haklısın Osman. Kusura bakma ya, ne olur.
Ne diyeyim, ne diyeceğim ben sana bilmiyorum ki. Bari arabaya bak yani, bir arızam var.
Dur hadi gel, işimiz var, ne yapıyorsun orada?
Tamam usta, geliyorum. Ben bir ustama bakayım. Bekle beni, izin alayım, konuşalım. Senin şu arsaya bir bakalım, ondan sonra gidelim. Ben izin aldım ustadan.
Nur geç kalma, iki saat sonra burada ol.
Tamam abi, iki saat sonra buradayım, merak etme. Hemen bakıyorum arızaya.
İyi hadi bir bak bakayım.
Bu arabada hiçbir şey yok. Sen boşuna kuruntu yapıyormuşsun aşkım ya.
İyi tamam, bir şey yoksa hadi. Bırak tun da gidelim hadi. Daha bilmediğim başka bir şeylerin var mı? Gerçekten söyle yani, şimdi bileyim.
Ya Osman yok ya, yapma böyle, lütfen böyle davranma bana. Osman ne olur yapma.
Neyi yapmayayım ya?
Hayatım biz birbirimizi seviyoruz. Ne olduğumuzun bir önemi var mı?
Evet doğru söylüyorsun, yok.
Bundan sonra birbirimize hep dürüst olalım. Önemli olan sevgimiz.
Tamam o zaman bundan sonra dürüst olalım.
Benim de bilmem gereken bir şey varsa sen de söyle.
Tamam o zaman ben de sana söyleyeyim. Benim asıl adım Osman değil, benim adım Ali. Bu araba da benim değil. Bu araba Rüstem abinin arabası. Vallahi arada bir alıyorum, seni alıyorum. Beş kuruş param yok. Valelik yapıyorum normalde. Yani seninle evlenirsem kurtulurum diye düşünüyordum ama sen de sanayici çıktın. Ne yapacağımı şaşırdım ben şu an.
Osman sen ciddi misin? Şimdiye kadar söylediğin her şey yalan mıydı? İsmin bile.
Senin de yalanmış. Niye bana öyle söylüyorsun yani?
Ay yazıklar olsun ya. Hayal kırıklığına uğrattın beni. Ben de sen zenginsin diye beraberim.
Ben de sen zenginsin diye seninle beraberim.
Ama beni hemen aldığın yere bırak, bir daha benimle işin olmasın. Ne Osman'ı be? Ali'ymişsin zaten. O da... Aa.
Ya hani sevgimiz yeterdi? Ne oldu? Sevgimiz yeter diyordun az önce.
Tükürürüm sevgine be.
Çok ayıp, gerçekten çok ayıp bak.
Ya bir dakika, sen o gittiğimiz yerlerdeki hesapları nasıl ödedin?
La varımı yoğumu o hesaplara yatırıyordum. Ben bir gün seninle evleniriz de köşeye dönerim diye boşu boşuna da masraf yapmışım sana. Püh!
Asıl ben seninle vakit kaybetmişim be. Ben o sırada neler, kimler bulurdum, kimleri bulurdum be.
Şurada iki tane fakir bir araya gelmişiz, yaptığımız muhabbetlere bak. Tamam ya. Bittiyse bitti, ne yapayım yani?
Sen fakirsin asıl. Benim sanayide ne kadar kazandığımı bilmiyorsun sen. Geç hadi, bırak beni.
Sen asıl valelikte ne kadar para var ondan haberin yok. Allah'ın fakiri seni, sanayici. Kadın sanayici mi olur be? Beyefendi ne diyorsunuz? beş bin beş yüz lira hesap mı olur ya?
Beyefendi görmüyor musunuz kız arkadaşınızı? Tüm dükkanı yedi.
Benim o kadar param yok. Bak benim iki bin T L yanında param var. Lütfen bunu bir şekilde ben yarın veririm size, olur mu? Yarın gelir öderim.
Olur mu beyefendi, öyle şey olur mu hiç? Lütfen ödemeyi alabilir miyim lütfen?
Yok param, ne yapayım şimdi? Öğrenecek kız arkadaşımla rezil olurum.
O zaman madem beyefendi sizi temizliğe alalım. Sonra da bulaşıklara. Yok öyle ama.
Tamam öyle yapalım ama şu kız arkadaşımı bir göndereyim, olur mu? Çaktırmayın lütfen.
Tamam, bekliyorum.
Tamam mı kardeşim ödeme? He?
Tamam tamam.
Tamam.
Hı-hı.
Hadi görüşürüz. Hadi hayatım gidiyoruz.
Tamam.
Hadi. Hayatım sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu aşkım?
Bir beyefendiyle konuştum. Burayı devrediyorlarmış, tamam mı? Ben de belki burayı alabilirim yani benim için ufak bir para. Belki işletiriz. Bir konuşayım ben onlarla, olur mu?
Ha, çok güzel olur hayatım. Yemekleri de harikaydı. İnşallah olur. Ben çok isterim.
Ya sen istiyorsan zaten alırım ki, olmuş bil yani. Ama sen buradan şimdi taksiye bin git, olur mu? Ben biraz konuşayım onlarla.
Ben buradan taksiye biniyorum. Sen hadi işine bak.
Tamam hadi haber vereceğim sana. Hadi. Hani ne yapacağım? Tamam hadi bir an önce yapayım bir de gideyim, ne yapacağım gösterin.
Bekle hemen geliyorum. Al şunları hemen temizle.
Of, telefonumu unutmuşum ya. Aşkım sen ne yapıyorsun? Neden temizliyorsun buraları?
Aşkım vallahi te- temelinden öğreneyim dedim ya. Bu çıraklığını yapmazsan ustası olamazsın, o bakıma yani. Bir bakayım nasıl oluyor iş diye.
Hayatım ne oluyor burada? Doğru söyler misin? Burayı satın alacak kimse burada temizlik yapmaz.
Hayatım gerçekten öyle ya. Yanlış bir şey yok. Öyle gerçekten.
Efendim burada ne oluyor? Benim erkek arkadaşım burayı neden temizliyor?
Hanımefendi kendisine sorar mısınız lütfen? Ben bir şey söylemek istemiyorum. Kendisine sorun.
Ay yeter artık, ne oluyor ya? Aşkım biri bana bir şey anlatsın ama.
Hayatım.
Tamam beyefendi siz çıkabilirsiniz. Yeter bu kadar. Tamam. Çıkabilirsiniz beyefendi. Okey.
Osman sen niye bana fakir olduğunu söylemedin?
Bilmiyorum ya, korktum. Çünkü sen çok zenginsin, bana bakmazsın diye korktum. Ne yapayım?
Niye bakmayayım? Ben sana niye bakmayayım Osman? Ben senin gönlünü sevdim.
Bilmiyorum işte ya. Bak senin altında ne güzel arabam var. Ben otobüslerle gidiyorum her yere.
Bu benim için önemli değil ki. Ben de seninle otobüse binebilirim.
Ne pinti çıktın be. Gitsek ya arabayla.
Ne bileyim Osman, ben de seninle fakir olayım dedim seni mutlu etmek için.
Ya sen benimle niye fakir oluyorsun ki? Ben seninle zengin olayım. Daha iyi değil mi? Ha? Zengin oluruz işte.
Nur, senden çok hoşlanıyorum ben.
Ay sen kimsin de benden hoşlanıyorsun Allah'ın fakiri?
Niye öyle diyorsun? Param yok ama kocaman kalbim var.
Senin kalbini ne yapayım ben bir paran yoksa? Yürü git Allah'ın fakiri.
Bir gün çok zengin olacağım. O zaman karşına çıkacağım.
Ma.
Nur, hatırladın mı beni?
Evet hatırladım.
Üç yıl önce sana çok zengin olacağım ve senin karşına çıkacağım demiştim, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
Yine fakirim ama sen göreceksin. Bekle. Bir, biraz az kaldı.
Allah fakiri.
Göreceksin. Sen göreceksin.
Fakir.
Abla sileyim. Sileyim.
Parayı bulamadın mı? Allah'ım fakiri.
Ha tabii biliyorsun sanki bu işte ne kadar para var. Sen göreceksin, az kaldı. Sen bekle. Tamam mı?
Hoş fakir.
Allah'ım bana bir işaret gönder ya. Ben zengin olamayacak mıyım? Bu kızın karşısına çıkamayacak mıyım Allah'ım ya?
Allah rızası için ekmek parası ya.
Nur, sen misin?
Evet benim.
Kurban olduğum ya Rabbim duymuş sesimi. Ben zengin olamadım, onu fakir yapmış. Allah'ım sen ne kadar büyüksün ya.
Kız arkadaşımla uzun zaman sonra evde buluştuk. Güzelce iftarımızı yaptıktan sonra film izlemeye karar verdik. Atıştırmalıklarımızı hazırladık. Ben de kız arkadaşıma şov yapmak için Dimes Coolberry Mix hazırladım. Buzlarımı koyup biraz da kuru meyve ilave ettim. Evet hazır. Evet şovumu yaptım. Kız arkadaşım çok beğendi. Ama çok büyük bir hata yaptım. Filmi çok iyi seçtiğim için kız arkadaşım sadece filme odaklandı. Film bitince de kalkmak zorundaydı zaten. Size tavsiyem filmi iyi seçmeyin. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
Şşt, yavrum takılalım mı?
Olur. Ay ne tatlı çocuk. Zengin de galiba.
Ee ne yapalım? Nerede takılalım?
Aa şuradaki neymiş? Şu şu. Aa.
E ne o?
Ne haber Memin kardeşim?